Arkadaşlar bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Çok da zorlu bir bölgedeyiz. Şöyle görüyorsunuz. Hemen şöyle örümcek yukarı doğru çık. Çık bir gösterelim takipçilerimize. Abi şöyle gördüğünüz gibi inanılmaz tehlikeli bir bölgedeyiz. Buzlu tırmanma parkurundayız. Yolu görüyorsunuz. Tepeye kadar çıkıyor, gökyüzüne kadar. Orası komple buzlu yollarla kaplı. Bayağı eğlenceli ve zorlu ve tehlikeli bir gündeyiz bugün. Örümcek şöyle arabaları da gösterecek ama bir isteği var sizden her zamanki gibi. Diyor ki bir videoyu beğensinler, kanalımıza abone olsunlar diyor. Biz de parkurları başarılı bitirelim diyor arkadaşlar. Ve arabaları da göstersin sizlere. Burada BMW M3 E46'yı görüyorsunuz. Bu arabalar, söylemeyi unuttum, 2000 model arabalar arkadaşlar. Bakın 26 yıllık arabalar, çok eskiler ve ama tamamı çok yeni gibi gözüküyor. Ama gerçekten çok güçlüler. 2000 model arabalarla buzlu tırmanma parkurundayız. M3'ü gördünüz. Yanında Subaru Impreza var arkadaşlar. Burada Volkswagen Bora. Hemen yanında Ford Mustang. Burada Nissan Silvia. Yanında Audi S4. Burada Honda S2000 ve burada ise Ford F350 Pickup bizlerle. Ya arabalar o kadar güçlü ve güzel gözüküyor ki arkadaşlar. Bunlara 2000 model demek yani bilmiyorum, hiç denilmez yani. Çok yeni gibi duruyorlar. 2025-2026 model gibi gözüküyorlar. Çok yeni gözüküyorlar. Temiz ve güçlü arabalar. Hadi bakalım örümcek ilk arabası Volkswagen Bora'ya binsin ve parkuru tamamlamaya çalışsın. Arabanın içini gösterdi size. Dışı da çok güzel. İçi dışı çok güzel. Volkswagen Bora arkadaşlar. 2000 model bir araba. Bakalım tırmanmada nasıl, güçlü mü? Göreceğiz abi. Bak burası komple karla kaplı bir yol ama ilerisi buzlar başlayacak artık. Buzlarda yani nasıl bir tırmanma, zorlanma olacak. Birazdan göreceksiniz. Buralar bayağı tehlikeli ve buzlu yol başladı. Allah! Araba kayıyor. Örümcek dikkat et. Abi. Oo, yavaş yavaş. Yavaş ya. Abi dedim size. Abi dedim, buzlu tırmanma parkuru burası. Abi araba sürekli kayacak dedim. Araba aşağı düşecek, diskalifiye olacaklar. Ve çok tehlikeli olduğunu zaten söylemiştim arkadaşlar. Maalesef örümcek çok dikkat etmedi. İlk performanstan diskalifiye geldi. Yapacak bir şey yok. Sıradaki kahramanımızla devam ediyoruz. Batman'e devam ediyoruz. BMW M3 E46'yı kullanacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi eski araba olmasına rağmen ne kadar yeni gibi duruyor. Yani görüyorsunuz ve çok güçlü bir araba aynı zamanda. Bakalım Batman bugün buzlu tırmanma parkurunda neler yapacak. Araba çok iyi. Allah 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 Allah, yavaş.
Abi önce karlı bölge burası. Karlı bir bölge, araba kayıyor. Araba kayıyor. Arkadan itişli bir araba olduğu için BMW M3 bayağı zorlanacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Zaten şu kaymalardan da anlıyorsunuz. Allah Allah. Abi çok zorlanacak ya. Ben size bir şey diyeyim mi? BMW'nin burayı bitirmesi çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. Yani arkadan itişli. Çok zorlanıyor. O yüzden büyük sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Bakalım Batman buzlu tırmanmayı çok kayıyor araba tamamlayabilecek mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Tırmanması devam ediyor ama gerçekten arabanın çok kayması beni birazcık yani fazlasıyla hatta korkutmaya başladı. Batman içeriden sürme abi, düşersin. Araba çok kayıyor ama araba o kadar güçlü ki arkadaşlar, yani hiç böyle aşağı doğru gitme eğilimi yok arabada. Hep tırmanma gücü var. Çok güçlü bir araba ve muhtemelen yani şu tırmanma yoluna baksanız abi, öyle zorlu bir buzlu tırmanma ki burası. Yani Batman M3'le yani abi ben hiç böyle bitirebileceğini düşünmüyordum açıkçası. Yani gerçekten düşünmüyordum ama yani sıfır hata diyebilirim sizlere arkadaşlar. Sıfır hata. Muhteşem bir performans geldi M3 ile Batman'den. Gerçekten başardı. Batman'i tebrik ediyorum ve sıradaki kahramanımızla bu zorlu parkura devam ediyoruz. Sıra Thor'da. Bakalım Thor neler yapacak arkadaşlar. Arabası Ford F-350. Muhteşem bir araba. Büyük bir pick-up. Aşırı pahalı diyebiliriz. Yani eski olmasına rağmen pahalı arkadaşlar bu pick-up'lar. Bakalım performans konusunda Thor bize neler yaşatacak? Çok merak ediyorum. Kocaman bir araba. Bakalım Thor buzlu tırmanmayı tamamlayabilecek mi? Buraları rahat geçti şu an için. Abi karlı bölgeyi çok rahat geçti ve esas zorlu taraf başladı. Burası tamamen yerlerin parlamasından görüyorsunuz. Buzlu bir yol arkadaşlar. Buzlu bir tırmanma. Ama bu araçta bir pick-up 4x4. Onu da unutmayın arkadaşlar. Araba kayıyor ama sıkıntı yok. Yani Thor şu an için bunun üstesinden gelecektir diye düşünüyorum. Aman abi dikkat et. Aşağı düşerseniz örümcek gibi diskalifiye olursunuz arkadaşlar. Haydi bakalım. Abi çok rahat çıkıyor ya. Vallahi helal olsun abi. Pick-up'lar ne kadar güçlüymüş arkadaşlar. 4x4 olduğu için tabii ki çok rahat gidiyor şu an için. Ama son dakika bir şey olmaz değil mi Thor?
Ve olmadı. Abi ne uçtu ya. Araba gerçekten bir canavar pick-up diyebilirim sizlere. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Ve sıfır hata ile. Hatta M3'ten çok daha iyi performans gösterdi. M3 bitirdi. Ford F350 bitirdi. Örümcek diskalifiye oldu. Bakalım sıradaki kahramanımız neler yapacak. Baldi ile devam ediyoruz. Audi S4 karşınızda arkadaşlar. A4 değil, bakın S4. Yani çok daha güçlüsü, çok daha hızlısı A4'ün. Bakalım Baldi'nin performansı bu zorlu parkurda nasıl olacak çok merak ediyorum. Şu ana kadar örümcek dışında herkes valla çok güzel performans gösterdi. Örümcek de maalesef abi maalesef diskalifiye yaşadı. Parkuru tamamlayamadı. Ama Baldi'yi izleyeceğiz. Şu an karlı bölgeden çok hızlı geçti. Ya abi ne yaptın ya? Baldi. Abi hızlı geçti dedim. Tabii ben iyi bir şey gibi söyledim ama hızlı geçmeyeceksin abi. Burası karlı bölge, buzlu yol Baldi. Böyle aşağı düşer, diskalifiye olursun. Abi gerçekten Baldi'ye inanamıyorum ya. Buzlu tırmanmada, karlı bölgede bu kadar hızlı gidilmez. Giderseniz diskalifiye olursunuz. Maalesef günün ikinci diskalifiyesi Baldi'den geldi arkadaşlar. Hazırsanız sıradaki kahramanımıza geçelim. Demir Adam'da devam ediyoruz arkadaşlar. Nissan Silvia'yı kullanacak. Demir Adam arabasını gösterecek. Siz de hala videoyu beğenmediyseniz, beğenmeyenler bir hayli fazla. Hemen beğenmediyseniz bir videoyu beğenin. Kanala hala abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Demir Adam şöyle arabayı gösteriyor. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Araba da özel bir tasarıma sahip bu arada, gördüğünüz gibi çok güzel bir kaplaması var arabanın. Bakalım Nissan Silvia sağdan direksiyonlu bir araba. Bugün buzlu tırmanma parkurunu tamamlayabilecek mi göreceğiz. Bakın izleri görüyorsunuz. Baldi'nin hatasını göreceksiniz arkadaşlar. Bakın Baldi buradan öyle hızlı gitti ki aşağı düştü. Az kalsın Demir Adam düşecekti. Gösteriyorum diye. Abi çok tehlikeli bir parkur burası. Çok dikkat edilmesi gerekiyor. Nissan Silvia çok kayıyor. Allah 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 Allah. Abi çok kayıyor bu araba. Çok kayıyor bu araba. Baldi diyorum, Demir Adam dikkat et. Abi araba çok kayıyor. Dikkat etmesi lazım. En ufak hatada direkt diskalifiye gelir arkadaşlar. Söylüyorum bakın, en ufak hatada diskalifiye gelir. Çok dikkatli olması lazım Demir Adam'ın. Nissan Silvia ile bakalım göreceğiz. Aman abi, aman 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 aman, dikkat dikkat. Abi parkur çok tehlikeli. Ama arabanız güçlüyse arkadaşlar bir şekilde parkuru bitirebiliyorsunuz. Ve Nissan Silvia'da şu an Demir Adam'la o kadar hızlı gidiyor ki. Ve parkur tamamlandı. Vallahi helal olsun ya. Ben o kadar kaydırmasına rağmen bitireceğini düşünmemiştim ama gerçekten tebrik etmek lazım. Günün 3. başarısı Demir Adam'dan geldi. Arabası Nissan Silvia ile 3 başarı var bugün toplamda. 2 diskalifiye var. Devam ediyoruz.
Sıra Superman'de. Bakalım Superman neler yapacak arkadaşlar. Ford Mustang'i kullanacak. Çok güzel bir araba gördüğünüz gibi. Bayağı iyi duruyor. Eski bir Mustang çünkü 2000 model bu araba arkadaşlar. Ama ne kadar güçlü olduğunu göreceksiniz. Superman umarım parkurda başarılı olur. İzleyelim arkadaşlar. Superman'i desteklemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım. Dikkat! Uçuş geldi. Abi çok dikkat etmesi lazım. Çok tehlikeli buralar. Oo, aşağı düşme. Az kalsın aşağı düşüyordu. Şu an Ford Mustang buzlu tırmanma parkuruna başladı arkadaşlar. Çok hızlı başladı bu arada. Çok da tehlikeli gidiyor. Beni korkutmaya başladı yani. Abi çok böyle kenarlardan kaydırıyor falan araba. Ya, ama yerler buz arkadaşlar. Nasıl kaymadan gitsin? Mustang az kalsın düşecekti aşağı. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Bu arada Ford Mustang çok dikkat etmesi gerekiyor Superman'in. Çok hızlı gidiyor o araba bu arada, zaten hız göstergesinden görüyorsunuz. Abi bu ne hızlı bir araba böyle. Çok hızlı çıkıyor parkuru. Çok hızlı tamamlıyor ve parkur sona erdi arkadaşlar. Çok güzel bir performans izledik. Günün dördüncü başarısını Superman bize gösterdi. Gerçekten tebrik etmek lazım. Kahramanlarımız çok iyi yarışıyor bugün. Diskalifiye olanlar da çok iyi yarıştı ama maalesef onlar biraz daha kötüydü bunlara göre. Durumlar fena değil. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi sıradaki kahramanımız gelsin ve parkuru tamamlasın. Sıra kaptanda. Bakalım kaptan neler yapacak. Çok güzel bir arabası var. Subaru Impreza'yı kullanacak arkadaşlar kaptan. Bakalım performans konusunda neler olacak. En sonda da Recep abi izleyeceğiz. Honda S2000'i kullanacak. Önce Impreza, Subaru diyoruz. Sonra Recep abi izleyeceğiz. Bakalım kaptan neler yapacak. Bu zorlu. Oo, araba dönmeye başladı abi. Bu da dönen arabalardan. Abi çok sıkıntı gelecek. Haberiniz olsun. Araba çok kayıyor, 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 kayıyor. Araba çok kayıyor abi ya. Başlar başlamaz diskalifiye mi olursun kaptan? Abi size dedim ama çok belliydi. Kayan arabalardan dedim demişse bakın 5 saniye önce söyledim bunu. Ve maalesef, maalesef abi buzlu tırmanma parkurunun en kötü performansı diyebiliriz belki de. Çok erken bir diskalifiye geldi maalesef arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Kaptan maalesef Subaru Impreza ile başarısız oldu. Şimdi son kahramanımız Recep abi gelsin arkadaşlar. Recep abiyle devam ediyoruz. Honda S2000 son araba arkadaşlar. Artık son performansa bakacağız. Bakalım buzlu tırmanma parkurunda kapanış Recep abiden nasıl olacak arkadaşlar? İyi gidiyor dedik de yani arka arkaya biraz diskalifiyeler arttı gibi. 3 diskalifiye var sanırım. 3 diskalifiye karşılık 4 başarı. Artık Recep abi her şeyi belirleyecek. Umarım diskalifiye olmazsın Recep abi. Haydi bakalım Honda S2000'ciler ve Recep abiciler. Dikkatli bir şekilde izliyoruz şu an için buzlu tırmanma parkurunda.
Allah abi abi yavaş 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 yavaş. Şimdi buraya geçti. Haydi bakalım. En sıkıntılı bölge arkadaşlar. Yerler buzla kaplı. O yüzden çok dikkat etmesi lazım. Aman abi aman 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 dikkat et. Dikkat et. Şu an tırmanma devam ediyor. Araba çok güçlü olduğu için arkadaşlar zorlanmıyor fark ettiyseniz. Çok hızlı çıkıyor bir de. Ama yine de hata yaparsa Recep abi diskalifiye olur. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Demek istediğim buydu. Gördünüz mü? Abi hızlı gidersin gidersin ama dikkatsiz hızlı yaparsan Recep abi gibi maalesef diskalifiye olursunuz arkadaşlar. Günün son performansından da diskalifiye geldi Recep abi ya. Yukarıda 4 kişi parkuru bitirdi. Sen bitirsen 5 olacak. Başarılar daha fazla olacaktı. Ama şimdi ne oldu arkadaşlar? 4 başarı, 4 de diskalifiye oldu buzlu tırmanma parkurunda. Ama zaten bu parkur zor bir parkur arkadaşlar. Herkesin bitirebileceği bir parkur değil. Ve de öyle oldu zaten. 4 başarı var. Umarım favori arabanız parkuru tamamlayan arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.